Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta logo bulmaca oynuyoruz ve yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunda logo bulmaya çalışacağız. Birçok logo olacak ve biz arasından farklı olanı bulmaya çalışacağız ve o logoyu buldukça diğer aşamalara doğru gideceğiz. Yaklaşık yüz tane bölüm ve yüz tane aşama var ve ben bunu sizinle birlikte bulmak istiyorum. Sıra sıra bekleyeceğim, hep birlikte bulalım ve arkadaşlar şu oyunu bitirelim mi arkadaşlar? Dostum yeni oyunlar gelmiş dostum. Yeni oyunlar geliyor. Panda'nın dediği gibi bu da onlardan bir tanesi. Arkadaşlar başlıyoruz. Başlamadan önce sizlerden gene bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Rica edeceğim. Umarım yaparsınız. Burada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi güzel bir like atmayı unutmayalım. Of, like'lar için teşekkürler arkadaşlar. Like'lar için teşekkürler. İlk bölüm başlıyor. TikTok logosu farklı olanı bul diyor. Bu çok kolay olacağı için arkadaşlar hızlıca buluyorum. Bastım abi, Roblox'ta buldum yani. Bakın McDonald's logosu geldi. Farklı olanı bulalım. Bu da çok kolay. İlk baştan kolay gidecek ama sonra zorlaşacak arkadaşlar. Lay's. McDonald's'ın arasında Lay's'i koymuşsunuz ya. <laughs> Çok kolaydı. Oha, YouTube logosu. Hmm. Burada kocaman Netflix logosu var kardeşim. Buna da basım geçiyorum. Twitter logosu. Twitter'da da birçok yer logolar birbirine benzerken yukarıda arkadaşlar farklı bir logo var. Basıyorum, geçiyorum. Dostum çok easy. Ama bak birazdan zorlaşacak. İlk bölümü kolay yapıyor. Apple logosu. Aa, aşağıda PlayStation logosu var. Ana basılmıyor. Aha bastım. Burger King logosunun tam arasında şurada bir yerde Toy Story var arkadaşlar. Bakın burada buldum. Çok easy. Oha oha aha zor sandım he. Birazcık birazcık daha zorlaştı. Spotify logosu. Şurada bakın bak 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 kocaman Xbox logosu var. Bastım. Aha Pepsi. Pepsi. Pepsi'nin arasında Domino's logosu var. Domino's logosu. Abi çok kolay. Abi çok kolay. Adidas. Adidas'ta şöyle bak değişik bir halkalı bir logo var arkadaşlar. Buldum. Buldum, gidiyorum. Oha. Bir dakika, farklı logo iki tane. McDonald's logosunun M'si ters. Burada da Instagram var. Hangisi? Dostum Insta Insta dostum. Emin misin? Instagram'a basıyorum. Oldu. Ana iki tane farklıydı. Arkadaşlar Amazon logosu A A A A A ve kalın italik A. Yani bu. Bak farklı duruyor zaten diğerlerinden bakarsak. Şu. Yes be. Nivea. Nivea'nın logosu aşağıda Apple'ın Safari var. iPhone Safari. Buldum. Aha. Bu neydi? Bir şeyin logosuyla arada Bitcoin logosu var bakın. Bitcoin buldum. WhatsApp. WhatsApp. Ono. Ona WhatsApp zor. Bir dakika, nerede? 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 Ah aha aha buldum. Rengi yeşil değil, mavimsi bir şey. Oldu, buldum. <gasps> Instagram. Instagram bak bakalım. Dostum ben gördüm dostum. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Görenler var mı? Ben gördüm. Bakın Instagram içindeki o çizgili yuvarlak yok. Bastım. TikTok. Oha. TikTok. Farklı olan hangisi? Farklı olan hangisi? Aa F yazıyor. F yazıyor. F yazıyor. F yazıyor. Burger King. Arkadaşlar gittikçe zorlaşmaya başladı. Şu an göremedim Burger King'de. Vallahi göremedim. Ana.
Bir dakika. Aha şurada şurada şurada, tamam, halka yok. Şurada bakın. Şöyle halkası yok, buldum. Allah gittikçe zorlaşıyor. Batman logosu. Batman çok kolay olmuş ya. Aha burada. Aha da burada buldum. Apple. Apple'a bakıyoruz arkadaşlar. Ben gördüm. Siz gördünüz mü? <laughs> Şurada bakın arkadaşlar. Allah önüme ne çıktı ya? Dur. Heh. Yenmiş elma. Elma mı? Armut olmuş bu. Armut. Geçtim. YouTube. Hepsi aynıyken şurada bir farklılık var. Yan tarafa doğru dönmüş. Doğru. Oha. Kalp var. Kalp emojisi. Her yerde aynıyken şurada bak. Sadece pembe var arkadaşlar. Üstündeki kurdele yok sanırım. Doğru. Aa. Shell. Shell logosu. Buldunuz mu arkadaşlar? Bakın bakalım. Bulanlar, bulanlar yoruma gelsin. Bulanlar yoruma gelsin. Ben buldum, ben buldum. Şu. Bakın daha sarısı açık bir sarı. Yes be. Lays. Lays direkt gördüm. Dostum Lipton. Aynen Lipton var burada Lays'in arasında. Lipton'u bulduk arkadaşlar. <gasps> Kurabiye. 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 Zor sandım ama kolaymış. Bakın hepsi birbirine benzerken bir tanesi arkadaşlar daha koyu ve daha farklı duruyor ve ona basıyorum. Aha dondurma. Dondurma çok iyi görünüyor hepsi ama şu farklı, buldum. Google. Allah bulamadım. Aa buldum. Buldum buldum buldum. Arkadaşlar bulanlar bulanlar hemen hızlıca bulun. Hemen hızlıca bulun. Hemen hızlıca bulun. Ben buldum. Bakın arkadaşlar şuradaki G yan tarafa doğru dönük. TikTok. Bak gene aynı. TikTok hepsinde şeyken burada F var. Buldum. Çam ağacı. Aha, gördüm. Bakın hepsi normal süslüyken arkadaşlar bir tane koyu bir yeşil ağaç var. Hadi hemen görün, hemen görün, hemen görün. Basıyorum arkadaşlar, bakın şu. Şu. Bastım. Discord logosu mu bu? Dostum ben göremedim. Allah ben göremedim şu an. Arkadaşlar Discord. <gasps> Bulamadım. Bir dakika iyice bakalım. Aha buldum. Bakın zorlaşmış ama buldum arkadaşlar. Hepsinin anteni sağ tarafayken şu daha koyu ve sol tarafa. İler bak mouse'un üstündeki. Yes be. Oha bu ne, Ninja logosu falan mı? Ninja logosu olabilir ama bakın bu daha şey arkadaşlar. O yüzden buna basıyorum, buldum. Balkabağı hepsi aynı. Ama bir arkadaşımız var şurada. Rengi daha açık. Hey işte bu Facebook logosu. Ah yandık. Ah yanmadık. Hepsi F F F. Aşağıda bir tane R var. <laughs> Şurada bakın. R arkadaşlar. Bastım. Puma. Göremedim şu anda. Allah. Bir tanesinin kuyruğu falan olmayabilir. Hadi arkadaşlar bakıyoruz hep birlikte. Dostu bulamadım. Bir dakika ben göremiyorum şu anda. Bak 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 bakayım. Ana. Harbiden bulamıyorum arkadaşlar. Bulamadım. Bulamadım bulamadım. Bir dakika. Abi. Ee, ayakları falan mı yok? Kesin siz gördünüz arkadaşlar. Şu an ben göremiyorum.
Abi. Aradaki fark hangisinde? Dostum nane yedik dostum. Harbiden de bulamadık arkadaşlar. Bakın.
Hangisi olduğunu bulamadım şu anda, kafam durmuş durumda. Ya bakıyorum. Kuyruklar tamam, arka bacaklar tamam, öndeki ayak mı yok?
Öndeki ayak mı yok? Bakalım. Hayır, öndeki ayak da var. Ah! Abi ben bunu nasıl görmüyorum ya? Abi kocaman şey var burada, köpek mi kedi mi ne ya? Abi niye göremedik arkadaşlar? Kuyruklara odaklanmışım. Bulduk. Şeytan logosu. Oyun gittikçe zorlaştı işte, şimdi naneyi yedik. Şeytan emojisi. Hepsine sıra sıra bakalım bak. Hepsine sıra sıra bakalım. Bakıyorum. Bakıyorum. Aha, bir tane buldum sanki. Arkadaşlar şu mouse'un üstündeki sanki farklı duruyor gibi geldi. Bakın hepsinin ağzı gülür gülerken o somurtuyor. Buldum, hemen buldum hem de. Yes be. Aha, dil çıkaran adam. Bunu nasıl bulacağız şimdi? Hepsinin gözleri bir tarafayken aha, aha şurada bakın. Bakın arkadaşlar. O daha farklı bir bakışa sahip. Oh. Spotify normal bir çizgi var hepsinde ve burada tek çizgi var Spotify'da. Yes. Adidas logosu, bunların hepsi aynıyken. Ah, kız buldu. Kız buldu. Şuradaki. Kız benim yerime buluyor abi. Bakın elma arkadaşlar, şurada tutma şeyi yok. Dalı yok yani. O yüzden o. Kız bulamadı, ben buldum. Bitcoin'de hepsi aynıyken şuradaki koyu olan arkadaşlar. Evet, kız buldu. Kız benim yerime bulursa bu oyun nasıl olacak ama? Şimdi bunu bulmaya çalışıyoruz. Kesin gözleri... Ya bu kız bir gitsin arkadaşlar. Böyle oynanmaz. Heh. Aha buldum bakın. Hepsinin gözleri beyazken bunun gözlerinin içi kırmızı. Google Chrome. Hepsi normalken şu sarı. Bakın mouse'un üstündeki arkadaşlar. Havuç abi. Hepsi aynıyken farklı olan hangisi arkadaşlar? Kız buldu, ben bulamadım. Bir bakayım. Kız ışık hızında nasıl buldu da ben göremedim. Bak gene gözler gitti bak. Gene gözler gitti arkadaşlar bizim. Ee, hangisi? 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 Niye göremiyorum ya? Allah tek göz diyor. Tek göz daha uçmuş. <laughs> Dostum komedi. Arkadaşlar harbiden komedi. Şimdi bakıyoruz. Hepsi kızgın suratken bakın bunun kafası ters. Kafası ters olduğu için bunu seçiyorum. Hemen geliyoruz buraya. Kesin bir tanesinin şapkası falan yok. Hızlıca bakıyorum. Aa hayır, şapkası siyah. Siyah bakın arkadaşlar, mouse'un üstündeki. Buldum. Hamburger. Hepsi gülen suratlı hamburgerken farklı bir suratlı hamburger bulacağız büyük ihtimalle. Kız orada öyle bir duruyor ki göremiyorum ya. Hala bulamadım. Siz de bakın arkadaşlar. Gören var mı? Kız da bulamadı. İkimiz de bulamadık şu anda.
Göremiyoruz şu anda. Kızın olduğu yere bastım ama yok. Allah Allah arkadaşlar. Hangisi diğerinden farklı? Şu an bana hepsi aynı geliyor. Aynı geliyor. Hepsi gülüyor abi. O zaman köfte ve ekmeklerinde farklı bir şey var. Aa hayır, rengi farklı. Bakın şu. Buldum. Aa panda geldi. Dostum hadi bul dostum. Hadi bakalım, bulma zamanına geçti panda. Bütün pandaları sırasıyla bakıyoruz. Hepsi aynı görünüyor. Aynı görünüyor. Aynı görünüyor. Bir tanesinin elinde belki bambu ağacı olmayabilir. Ben bulamadım. Arkadaşlar buldunuz mu? Hala göremedim. Ah buldum arkadaşlar, tepede bakın. Bakın o farklı duruyor. Bulduk abi. Kaçıncı bölüme geldim ben acaba? kırk altıncı bölümde. Abi yüz bölümlük oyun. yüz bölüm boyunca bulmaca. Pizza. Aa, aha buldum bakın, yeşil yeşil yeşil. Üstündeki şeyler yeşildi. Tuğlalar var arkadaşlar. Tuğlalardan farklı olanı buluyoruz hemen hızlı bir şekilde. Bakın bir tanesi sağ tarafa doğru dönük. Hepsi aynı yöne doğru dönükken bu yan tarafa doğru dönük. Mouse'un üstündeki. Geçtim be. Geçtik be. Yürü be papi. Balon. Balonda bir tanesi farklı. Hangisi farklı? Şimdi gel de bul onu. Hepsine sırasıyla bakıyorum. Abi hepsi aynı. Bir tanesinin kesin kırmızılığı farklı. Arkadaşlar bölüm zorlaştı. Ah şurada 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 bakın. Yan tarafa doğru dönük, daha farklı duruyor. Buldum. Ah emojiden farklı olanı bu. Gözlüklü abi. Ray-Ban gözlüklü. Buldum. Yes be. Helikopterlerden farklı olanı buluyoruz arkadaşlar. Ay. Yukarıda balık var ya. Şuraya balık koymuş ya. Niye bizim gözler öyle şey oluyor anlamadım. Buraya kadar geldik arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Ama oyun gerçekten de gittikçe zorlaşmaya başladı. Artık düşünüyorum bak şimdi burada. Ah yukarıda gülen surat var. Ters bak mouse'un üstünde. Geç be. Evet burada ağaç çiçekler var. Burada tam bitki var sadece. Aşağıda bastım. sekiz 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 diye top var. Arada bir tane farklı bir şeye ihtiyacımız var. Ay gözlerim bozuldu. Şurada bakın farklı bir sekiz var. Bastım. Domino's Pizza logosu. E farklı olan ne acaba? Heh. Aha buldum. Hepsinde kırmızı ve mavi iken bunda mavi ve kırmızı geliyor sırasıyla logosu. Yani ters. Buldum. Kupa var.
En yukarıdan bakalım. Genelde hep yukarıya koyuyor. Kupa. Daha farklı ne olabilir? Ah bakın altındaki sarı şeyi yok arkadaşlar. Hepsinde sarı var, onda yok. Yes be. Parmak işareti var aşağıya doğru. Ok işareti işaret parmağıyla gösteriyor. Aha burada yandık. Aha bakın bu yukarı doğru gösteriyor. Şurada. O aşağı işaret ederken bu yukarı işaret ediyor. Geç be. Aha Vodafone. Vodafone'un logosu. Vodafone'un logosunda şuralarda bir terslik var. Bakın kırmızısı daha farklı. Geçtik arkadaşlar. Kusmuk emoji işareti var. Kesin. Ah bakın burada daha farklı bir duruş sergilemiş emoji. Geçtim. Ağlama emojisi var. Ağlama emojisinde kesin arada gülen suratlı bir şey falan var. Kesin arada gülen suratlı bir şey falan var. Bakıyoruz. Bulamadık. Oha göremiyorum ben şu anda. Hepsi birbirine çok benziyor ya. Ama kız çekil oradan, göremiyorum. Aha buldum arkadaşlar, bakın şurada. Bakın bu normal ağlıyor. Oh. Kuru kafa. Kuru kafa da şurada, bakın bakın bakın. Hepsi aynıyken bu farklı. Bastım be. Facebook. Facebook hepsi normalken şurada F ters bak. Ters buldum. Vans. Bu çok iyi bir ayakkabı. Vans da yukarıda F boy, F diye bir şey var. Bak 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 bak. Hop buldum. Yumurta. Yumurtada hepsi tek yumurtayken burada ikiz yumurta var. İkili yumurta var yukarıda bakın. Buldum. Ayı emojisi. Ayı emojisinde hepsi aynıyken farklı olanı bulamadık <laughs> şu anda. Duruş farklılığı olabilir. Gene en yukarıdan başlıyorum bakmaya. Dostum göremedim. Panda göremedi. Şu an ben de göremedim panda. Kız bak bizim önümüzde durma lütfen. Bizim önümüzde durma. Oyda. Bulamadım bak, bulamadım. Kafalarına, kulaklarına, bıyıklarına. Ah bıyıkta top yok. Bakın şurada ağzındaki, burnundaki top yok. Bastım. Çorap. Hepsi aynı. Aşağıdakilerin renkleri farklı. Arada üç çizgi, iki çizgi. Bakın sağ tarafa doğru dönük bu çorap. Sola doğru değil. Tesla logosunda. Tesla logosunda bunu kolay olarak bulmamız lazım. Hadi bakayım. Ee, yani hepsi birbirine benziyor şu ana kadar. Aha. Bulamadım arkadaşlar. Üstünde tek çizgi olmayan şurada bak şurada en sağda en sağda bakın üstünde çizgisi yok. Buldum. Kalpli gülme emojisi. üç kalp var hepsinde. Kesin onda bir tane kalp yoktur.
İki tane kalp vardır ya da. Kız buldu galiba. Ben bulamadım. Bakıyorum, bulamadım hala. Üh, vay vay, zor bir oyunmuş. Arkadaşlar gittikçe zorlaşmaya başladı. Kız buldu, ben bulamadım. Onu bulmam gerekiyor. Hayda, ben niye bulamadım abi? Aha, en yukarıda birinci sıradaki arkadaşlar, gözleri ve ağzı farklıymış. Geldim bak, burada civciv var arkadaşlar. Civciv çıkmış. <laughs> Şurada bak, mouse'un üstünde. Buldum. Gülme emojisinde farklı olan ne acaba? İlk sıraya koyulan şeyleri bulamıyorsunuz nedense. Kesin bir tanesinde gülerken üstünde şey yok. Mavi su damlası yok. Aha buldum, bakın en aşağıda normal gülüşte olan. Üstünde su damlası yok. Buldum. Bakın burada arkadaşlar, şurada buz kesmiş adam var. O daha farklı duruyor. Mouse'un tam üstünde. Bulduk. yetmiş birinci bölüme geldim. Ay kapandı. Amerikan futbol topu. Topun çizgileri yok. Bakın şurada. Buldum. Uzun burun emojili bir adam var. Burada hızlı bir şekilde bakıyorum. Siz de bakın arkadaşlar. Bakın buldum galiba. Şurada bakın, farklı olan gözleri yukarı doğru bakıyor. Bak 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 yakaladım. Yumruk işareti var. Bu yumruğun parmağı yok. Dümdüz. Buldum. Meyve suyu galiba bu. Göremedim şu anda. Hepsinin üstünde elma mı var? Ne var anlamadım. Ah! Rengi soluk olan arkadaşlar şu. Dostum helal olsun. yetmiş beşinci bölüm. Ay. yetmiş beşinci bölüm arkadaşlar. Gül. Hadi güle bakalım hep birlikte. Galiba gördüm arkadaşlar. Şurada daha farklı bir gül var. Bakın şu. Arkadaşlar gittikçe zorlaştı. Uf, bu zordu mesela. Kızlar burada kaldıklarına göre bu daha da zor olabilir. Kafasında... Abi hepsi burada kalmış. Bakışı farklı olabilir mi? Bakışı farklı olan domates arıyoruz. Aha burada ya, dalı yok üstünde, bakın şu. Buldum. K F C. K F C logosu. Sıra sıra bakıyoruz. Kız buldu, ben bulamadığım için bakıyorum arkadaşlar. Göremedim ya.
Allah Allah, bulamadım şu anda. Tekrardan bakıyorum. Aha arkadaşlar, logoda adam yok. Tavuk koymuşlar. Buldum. Evet, burada bir yaprak var. Kız az önce buradan geçti. Yaprakta farklı olanı bulmam gerekiyor. Bulamadım. Yukarıdan aşağıya bakıyorum. Şu galiba. Bakın şu. Yes. Pringles. Pringles. Güzel bir cipsi kendisi. Önümdeki kız bu arada bayağı bir gitti. Pringles'ta göz yok arkadaşlar. Buldum. Parti emojisi. Parti emojisine bakalım. Kesin bir tanesinde farklı bir emoji yapıyor olabilir. Hayır, bulamadım. Kafasında şapka olmayanı bulmak lazım belki de. Ah, şapkası ters. Sağ tarafa değil, sol tarafa doğru. <laughs> seksen bir. Gülen maymun suratlı bir emoji var. Yukarıda bakın arkadaşlar. Daha farklı ağlayan var. Uhu, buraya kadar gelen takipçiler. Arkadaşlar nasıl gidiyoruz? Bakın ben hemen buldum şu anda. Siz buldunuz mu? üç, iki, bir, sıfır. Çabuk bakın bakın şuradaki arkadaşlar. Gözlere bakın. Diğerlerinden farklı mouse'un üstünde. Çilek. Çabuk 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 arkadaşlar. Bulabildiniz mi? üç, iki, bir. Bakın en ortadaki arkadaşlar diğerlerinden daha farklı duruyor. seksen beş. Hemen bulabildiniz mi? Arkadaşlar çabuk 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 çabuk. üç, iki, bir. Ben de bulamadım arkadaşlar. <laughs> Bunu ben de bakacağım şimdi. Yani. Aha, şurada farklı bir kız var. Allah, mouse döndü. Şu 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 bakın. Saçları daha farklı. Geçtim. Dünya haritası. Haritada farklı olan hangisi? Hah, bakın şu yukarıdaki haritada su var daha fazla. Buldum. Xbox logosu. Şöyle bakarken mesela şu an göremedim. Teker teker bakacağım, o yüzden hızlı bir şekilde. Sırasıyla her yerden gözlerimi geçiriyorum. Bakın şuradaki logo arkadaşlar ters. Buldum be. Bu ne logosu bilmiyorum ama farklı olanı bulacağız. Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Aa, bulamadım. Aha, buldum buldum. Şurada bakın yan tarafa doğru dönük. Buldum. Araba, farklı olanı bul arkadaşlar. Farklı olanı bulun. Çabuk çabuk çabuk. Farklı olan logoyu bul. Farklı olan logoyu bul. Çabuk. üç, iki, bir. Buldum. Bakın araba şu. Mouse'un üstündeki. Kurdele. Gene bakalım sakin bir şekilde. Bakın şu. Arkadaşlar şu. Yes be. Yumurta. Hepsi normal dururken az önce buldum. Bakın iki gözlü yumurta var gene şurada.
Aha, posta kağıdı gibi bir şey. Yukarıda bakın arkadaşlar, farklı buldum. doksan üç. Çilekli pasta. Şu ana kadar göremedim. Üstünde çilek olmayan da olabilir. Aa, göremedim arkadaşlar. Bakalım, pasta diliminin şekli de farklı olabilir. Hala göremedim şu anda. <laughs> Hala göremedim. Uuu, bulamadım arkadaşlar. Mouse'la sırasıyla tıklayacağım. Buldum. Pasta dilimi yokmuş, dümdüzmüş. Şuradaki bakın. Şu. Robot kafa. Hadi robot kafayı buluruz. Büyük ihtimalle üstünde sarı şeyi ve anteni olmayan olabilir. Hepsi birbirine çok fazla benziyor ve zor bir oyun. Evet. Olamaz, gene bulamadım. Basıyorum. Gözleri farklı olan da olabilir. Buldum. Bakın arkadaşlar, ağzı farklıymış. Şu. Daha büyük bir ağza sahip. Kalpli ayıcık. Ve burada daha fazla büyük bir kalpli mouse'un üstünde. Evet, onu da buldum. Oha, son bölüme geldik. Gülen surat. Kesin ağzı farklıdır. Ve gözü farklıdır. Şu an bak çok iyi bakıyorum. Gözümden kaçamaz. Hadi. Burada bir yerdesin. Burada bir yerdesin sen. Buldum. Hangisiymiş? Şu. Bakın arkadaşlar, hepsi normalken bu gözlüklü. Gözlük çerçevesi var. Bak bu harbiden zormuş. Buldum. Burada bir kız var. Evet, hepsi aynıyken şu farklı sanki. Saçı farklı diğerlerinden. Yes! Maymuncuk. Maymuncuğu nasıl yaptınız ya? Bakıyorum. Hangisi? Arkadaşlar siz de bakın. Sıra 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 sıra. Uf, maymuncuk zormuş. Ama son bölüme geldik neredeyse. doksan dokuzuncu bölüme geçeceğim. Bulamadım. Arkadaşlar bu nasıl bölüm böyle? Bu nasıl bölüm böyle? Hala bulamadım. Aha, buldum. Ağzı ve burnu yok. Bakın bu. Yüzü boş. Aha, buldum. Son bölüme geldik. doksan dokuz. yüzüncü bölüm. Son bölüm. Son bölüm. Bakıyoruz. Ördek gibi bir şey.
Hangisi farklı? Hala bulamadım arkadaşlar. Hepsi birbirine benziyor. Belki ayakları veya burnu olmayan bir birisi olabilir. Ya ayağı yok. Bunun buldum şurada bir dakika şurada. Ah arkadaşlar bakın hepsinin göğsü griyken, siyahımsiyken onun şu göğüs tarafı yeşil. Ve biter oyun. Teşekkürler abi, teşekkürler abi. Ve Papi oyunu bitirmiştir. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Jacuzzi'me gireyim, jacuzzi'me gireyim, jacuzzi'me gireyim. Trambolinde zıpla, trambolinde zıpla. Dostum helal olsun. İşte bu panda, işte bu. Boing, boing, boing. Oyunun sonunda bir ödül varmış ve bu ödülü alalım hemen arkadaşlar. Get your prize diyor. Süreli falan mı bu acaba? Vermedi. Niye vermiyorsun ödülümü? Ödülü vermedi. Bunlar olabiliyoruz mu? Aha Mario olabiliyorum. Luigi oldum. Luigi Mario. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım da eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir oyundu, eğlenceli bir oyundu. Likelamayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay.